Kahvaltı ki. Aleyna da bugün dedi ki çok dolu olduğum için video çekeceğim, vlog çekeceğim dedi. Sonra hani sadece arkadaşlara YouTube videosu koyabiliyorsunuz ya. Zeynep öyle yapıyor.
Yazın izleyeceğim bu arada ben bir sürü kaydı.
Dedi ki Aleyna da ben öyle yapacağım dedi. O yüzden şu an o da çekiyor dedim. Ben de çekeyim yani, ne olur ki.
Kalsın yani. O da diyor. Ben ne
<laughs> Ben çok bir şey götürmeyeceğim. Orta boyla giderim herhalde.
Ben gideceğim çünkü ben çok çok gezeceğim ve yürümek falan fotoğraf çekmek istiyorum.
Videoda dolaşayım. Kahvaltı.
Kanka sen sinematik mi çekiyorsun?
Hayır.
Ha, bende o yok kardeşim. Niye onunla çekmiyorsun?
Kanka arkayı buluyor, ben bilmiyorum. Nasıl çıkardım bunları? Ha, çok mantıklı.
Dülüm açıyorsun kanka. Buraya büyü falan mı yazdınız? Niye bu?
Karışık gitme, bir dur, önce bir şeyler.
Bir şey diledim ben sadece kanka.
Kurduk.
Bir tane alsın sadece.
Kanka çok iyi olur.
Ben diledim.
Şu kırmızı benim zaten de. Bir tane var.
Hatta ben size şey arkadaşlar bekle çıkartacağız.
Aşk arkadaşlar o.
Bunları sökeyim de.
Arkadaşlar bunları normalde yurt aşağıda yılbaşı ağacı var, tamam mı? Onun yanına koyuyor işte, herkes dilesin etkinlik falan diye. Bize dedik ki lan biz enayi miyiz?
Ama bunu herkes dileyemedi.
Aşağı, bu arada biz bu kadar buraya diledik ama hani çaldık bunları aşağıdan bu arada. Ama bunun iki katı da aşağıya şey yaptık, diledik. Sen aşağı bayağı diledin ama bence.
Herkesin hakkını. Yok ben aşağıya çok yaraladım. Bir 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 diye yaptım hepsinden ben.
Kanka biz ne yaptık? Emir'e sadece ayrı dedim.
Bastım kanka.
Bir de babamın sağlığı için ayrı dedim. Onun dışında hep genel aile olarak şey
Tamam.
Kanka biz
yaptık.
Salak.
bayağı tüm ritüelleri bayağı hakkıyla gerçekleştirdik.
Ha biz bir de bu arada dilek yaktık.
Kanka ben resim falan çizdim. Kırmızı kalemle falan yaptım. Dev gibiydi benim direkler.
Film night'ı bu akşam.
Ha. Evet, onu o da arkadaşımız yaptı. Olay. Bu kombin ne? Bu kombin ne? Çok iyi. Ben bu kadar kendime bir pantolon yapıp yakıştırdığımı hatırlamıyorum. It's Basic'ten bu arada pantolon arkadaşlar. Bir de saçlarımı yaptım. Görüyor musunuz? Vallahi Aleyna geldi bu arada. Sınavı iyi geçmiş. Çok sevindim. Makyajını göster.
Nasıl ama kanka çok karanlık duruyor.
Hayır, bayağı iyi oldu. İkimiz de kapatalım. Odaya bak ama. <laughs>
Çok aşırı.
Gerçekten teşekkür ederim.
Çok iyi. Kanka çantan çok iyi ya. Ben o kombinine mont giydim. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Hava soğuk. Baba soğuk yani. Reels attım Instagram'a, TikTok attım. Bugün influencer olduk biraz. Takıldık yani. Denemeye çalışıyorum Instagram. Bloggerlık mı denir artık yani. Onu bir şekilde denemeye çalışıyorum. Farkındaysanız finallerim bittiği için çok mutluyum. Ama bir kalırsam bir tanesinden kalacağım ve ondan kalırsam bir tanesi için burada kalmak zorunda olmaktan nefret ediyorum.
Gösterebilir miyim?
Göster.
En son ben şuraya çıktım.
Hayvan çok iyi duruyor.
Çok iyi değil mi? Aşırı parlıyor. Evet kanka çok güzel parlıyor. Ay ineceğiz bu arada. Bir şey anlatacağım.
Ha?
Ben yapıyordum ya. Zor falan şarkı söylüyorum.
Ha?
Kanka önümüzdeki çocuk.
Göz göze geldim ben de.
Baktım kanka ve şey oldum böyle. Vallahi size söylemedim abiler ya.
Hava çok güzel.
Araba gidiyordu. İstop et. Ben istop ettirmem.
Zeynep anlar bu işlerden
<laughs> Ben
Kanka büyük
ya.
anlarım.
konuşma da.
Bu arada otomatik olmayı istop ettiriyorum da alışamadım. <laughs> Ne de çizmiş. Bak bak bak.
Söyleyeceksin ben niye bu kadar mimik kullanıyorum? Az önce görseydin.
Özür dilerim ya.
Saniyede 3 mimik değiştirdim mesela.
Çok özür dilerim. Ya çok özür dilerim.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ben buyum ya. Beni böyle kabul eder misiniz? <laughs>
Kanka şimdi oraya yazsana. Karekotu okutunuz. Allah Allah. Çalışmıyor herhalde kanka. Ben bununla büyüdüm arkadaşlar bu arada. Volkan Konak'ta babam Cerrahpaşa'yı çok sever. Babam bayağı seviyor. Babam Mimoza'yı da çok seviyor bu arada ama biraz üzücü bir muhabbet olduğu için biz babamla beraber dinlemiyoruz. Mimoza'nın hikayesini biliyor musunuz bilmiyorum ama Volkan Konak'ın kızı öldüğü için Mimoza çiçeğimi yazıyor. Babam da onu söylerken yanında ben olunca sinirimiz bozuluyor beraber. O yüzden Mimoza çiçeğini beraber dinlemeyi tercih etmiyoruz.
Her yerde saç var.
Efulim. Yerlerde.
Yerlerde saç var.
Ay ya çok iyi. Ne kadar fiyatı?
Kimin bu saçlar?
İyi lan 800 lira. Allah bereket versin.
Bilemiyorum.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Oldu ya. Kanka ben böyle bir şey alayım bence.
Bayağı iyi. Al, bayağı iyi duruyor.
Kim ikisi?
Sen benim kürküme ağza alamayacak cümleler söyledin.
Sadece Aralık Ocak ayında giyer.
Valla. Oldu bu arada.
Arkadaşlar çok iyi oldu.
Bana hiçbirisi olmuyor.
Çok iyi oldu bence.
Şunu deneyeyim mi bir de?
Aleyna. Acayip iyi oldu. Ben bunu çok beğendim. Çalacağım. <laughs> Ha doğru. Olsun anneciğim.
Arkadaşlar vlog çok saçma yerlere gidiyor. Ben şu an evdeyim ve geldim bir anda. Nedeni de babamın işe gidecek olması, çok denk gelmeyeceğiz. Babamı göremeyeceğim diye geldim ama geri gideceğim. Şu an bugün salı. Pazar günü gideceğim. 3-4 gün kalacağım. Bütlere gireceğim. Sonra geri geleceğim. Bütlere de 2 tane var. <laughs> Şimdi makarna yapıyorum. Bu mantı makarna var içinde doldurdum. Onu cici makarnası yapacağım. Şimdi beşamel sos yapacağım. O yüzden tereyağı koyuyorum. Valla ben bu kadar koydum. Yani 1,5 kaşık falan herhalde yani. Birazcık un ekliyorum. Şimdi bunu böyle karıştırıyorum. Fazla oldu galiba. Biraz katılaşmaya başladı ama daha kaynamadı. Arkadaşlar böyle oldu. Yani biraz aslında kötü gözüküyor. Yani böyle sanki gerçekten tadı çok kötüymüş gibi gözüküyor ama acayip iyi bence. Çok iyi. Mesela salça ağır normalde bu arada, acı. Baharatlı yani bayağı. Hani kurutulmuş bir biber salçası. Ama çok hafif. Çok iyi.
Tamam. Bırak. Al. Şimdi bir daha tut bakayım şunu.
Oldu mu?
Tamam. Gerisini
Ertesi günden selam. Şu an saat 2-2.30 arası falan ve ben kocaman bir, gerçekten kocaman bir bibimbap yaptım buraya. Görüyor musunuz bilmiyorum ama bir tane kare aldım. Bunu böyle parçalaya parçalaya şimdi üstüne koyuyorum. Bibimbap'ın ne olduğunu bilmeyenler için hemen anlatayım. Bir Kore yemeği. Bibim karıştırmak demek yani böyle. Bap da pilav. Karışık pilav yani böyle sebzeli pilav oluyor aslında. Pilavı normal haşlıyorsunuz. Sebzeler haşlıyorsunuz ya da işte kavuruyorsunuz. Yumurta, işte yosun ve salçası oluyor. Onu ben tabii burada kendim yapıyorum. Böyle birleştiriyorsunuz. Ben zaten onun fotoğrafını koyarım şuraya. Ben bu arada yosun çok seviyorum. Yosun sevmeyen var mı aranızda bilmiyorum ama ben yosun çok seviyorum ve normalde kullanıyorum yani bayağı evde olduğum süreçte. Böyle oldu. Şu an çok kötü gözüküyor, farkındayım. Kırmızı biber, havuç, marul. Ben marul çok seviyorum. Alt tarafta da yeşil soğan, marul falan var yine karışık. Öyle yani. Burada salçamız var, yumurtamız var. Bakın burada yumurtamız var. Bunu böyle mixleyeceğiz.
Bir de bir tane meyveli yoğurt büyük. Ondan alıyor.
Kedi dili alacağız.
Ne alacağız?
Kedi dili. Kedi dili, kedi dili. Ama bitti mi ki? Dur krem şanti alalım bir tane de. Tamamdır. Fiyatı niye yazmıyor?
Diyor. Şu değil mi?
Hı. İki tane alın ha.
Tamamdır. Böyle alabiliriz. Dur. Ha, şurasını göster. Böyle bir aparatı var. Yani dedik ki yurda alınır yani. Bizimki çünkü alev atarak bozuldu.
Alacaksın ki? Bir kilo mu bir tane maması mı alayım? Ne yapayım? Abi paketlerini bıraktım, yalarsanız yalayın.
Ben tiramisu yapmaya başlıyorum. Bunu size almıştık zaten az önce. Bu evde vardı geçen aydan kalma. İki dedim ikisi yeter herhalde yani yapayım. Bir buçuk paket falan kullanacağız. Buraya kahve şeyini yaptım tabağa. Şimdi bunları ıslatıp buraya dizeceğim. Katı biraz kötü dizdim. Ama yani şurası biraz kötü oldu. Şu sınır. Ama yani sığmadı tam olarak. Böyle oldu şu an. Burada bekliyor. Tatlıyı size çekmeyi unuttum bu arada. Çünkü 2 saat falan dinlendi. Sonra babam bir anda dalmayı tercih etti. Tabii ben de şu an yiyorum. Son dakika aklıma geldi dedim çekeyim bari. Bu arada düşündüğüm kadar böyle üstü diyeyim. Güzel olmadı. Çünkü muhallebi düşündüğüm kadar yetmedi. Normalde hep böyle yapıyordum ama niye bu sefer böyle oldu anlamadım. Çok kötü duruyor. Sinirim bozuldu ama şu an böyle yani. Böyle duruyor. Çok kuruymuş gibi duruyor ama kuru değil işte yani. Gayet güzel tadı. Sadece böyle üstü böyle çok dalgalı duruyor baksanıza. Normalde böyle durmuyordu yani. Levent Görke. Annemlerle AVM'ye gideceğiz. Bana bir şeyler bakacağız. Hem de öyle gezeriz falan dedik.
Hadi gibi giyiyor, şuradan kıvırıyorsun böyle.
Yok ya bu çok sert.
Hayır, ince çorabın üstüne giyeceksin bunu.
<gasps> Ne yaptın? Bunu kapat, bunu kapat.
Hayır kapatmayacağım. Böyle oluyor.
Böyle kötü mü duruyor benim?
Evet.
Niye?
Oğlum derece dediğin önü kapatılmaz hacı. Mal mısın sen? Ondan öğreteyim ben sana.
Hayır bence güzel ya. Sen de kapat.
Hayır.
Telefonun önü bana kötü çekiyormuş gibi geliyor. Bozulmuş gibi geliyor.
Bence Işıl, şunlar güzel değil mi?
Anne güzel de yani çok kalın o da ya.
İğrenç.
Babam şimdi bir şeyler giyerse o çok terletir gibi geldi bana.
Aynen.
Ufuk.
Bakayım.
Rengi de güzel bence.
Rengi de çok tatlı. Onun istediği gibi.
Bu çok netsiz gösteriyor lan. Şimdi oldu.
Oo bak çok güzel ayarlandı. Oha annem nasıl ne? Ben de arabamı şuraya çekeceğim.
Oo Emir iyi çıkıyor ha.
Biz her zaman yeriz.
Kız. Kız.
Şarj cihazını aldın değil mi?
Aldım aldım.
İlk sınavımıza gidiyoruz. Sence geçer misin? Arkadaşlar çok soğuk. Çıktım şu anda bütten. Düşündüğüm, tabii ki hoca zaten zor soracaktı ama yani düşündüğümden daha zordu. Mesela normalde filmlerle ilgili şeyler soruyordu. Mesela bu sefer demiş ki mesela işte İtalyan yönetmenlerin 4 tanesini yazın ve onların çektiği filmleri yazın. Ben bunu yapamadım yani. Ve 5 tane soru sormuş. İstediğiniz 4 tanesini yapın demiş. Ben 3 tanesini yapabildim ama tam yaptım yani. Ve verirse işte 25-25 puandan oluyor herhalde yani. Bir de bana 10 puan ekleyecekti ödeve yanlış puan verdiği için. Bakalım. Seneye kalsın istemiyorum. Yurda yürüyorum. Perşembeye kadar, bu arada bugün pazartesi. Perşembeye kadar herhangi bir sınavım yok. Sadece bir tane kaldı. O perşembe günü olan sınavımın finali benim gerizekalılığımdan dolayı kötü oldu. Sonra Netflix'ten film izleyeceğim. Bir tane diziye başladım. Adını şuraya yazarım. Çok iyi. Bayağı iyi. Bugün böyle giymiştim bu arada. <laughs> Ay. Niye onun tepesine çıktın sen? Yardım mı istiyor kanka?
Yok kız, inebilirler oradan.
Şimdilik bunları aldık. Zaten 2 güne gideceğiz yani.
Bunlardan da var. Bütün o kadar kötüydü ki hocanın finalde sorduğu şeyleri çalıştım. Ve finaller her şeyi sormuş. O kadar kolay işledik mi hatırlamıyorum bile yani.
Bizim de öyleydi bu arada.
Kötüydü yani bayağı. Ama acırsa geçerim. Almam gereken puan 41 falan. Verir inşallah. Finalden 35 almıştım.
Çok uzun sürmedi.
Çok uzun sürdü bence de.
Yol uzun sürdü. Evet, adam çok yavaş sürdü bu arada. <laughs>
O kadar açım ki çatal övüğü bile yiyebilirim şu an.
Ya gerizekalı. Aa, abla birbirini çekiyor.
Ablalar akıl çekiyor.
Ben de sizi çekiyorum. Hadi bakayım.
İleride biz mi peki?
<laughs>
Bacım, bacım.
Belki.
Aleyna çok iyi duruyor bu arada. Güneş geldiği için gözükmüyorum şu an ama.
Soğuk
Kanka burası yaz akşamları çok güzel oluyor.
Ay çok güzel olur evet.
Vallahi.
Herkes dışarıda oturuyor.
Mevleva. Mevlevi'ymiş abi.
Mevleva'mış burası.
Mevleva diyorum.
Mevleva değil mi? Mevlevi. Allah kahretsin. Aa, 42'inde burada da var.
Hayır. Evet. Silivri'ye taş ekmek.
42'inde olay.
Şuradan bir girelim mi? Şurası açık sokak.
Aa, oyuncak atölyesiymiş.
Müze de vardı.
Burası da 42'inde. Lan brrr. Bu ne?
Güzel duruyor bu arada. Güzel duruyor. Beğendim.
Çok güzel hazırlıyorlar.
Evet bu arada.
Sakin.
Bunlar şaka mı?
Çok izliyor. Şu neymiş? Marullar.
Kinoa ben hiç yemedim bu arada. Senden de tadacağım şimdi.
Benim cips nefisi.
Bakıyorum.
Hı.
Adım bilmem sor.
İsteyebiliyor muyuz?
Bence çok iyi kanka bu arada.
Çok yakından çekme.
Yakına çekmiyorum 05. Saçımın biri böyle oldu. Biri böyle oldu. Ve nasıl oldu hiçbir fikrim yok. İkisini de aynı yaptım yani. Ve nasıl böyle oldu gerçekten bilmiyorum. Biz yedik bu arada. Şöyle göstereyim. Tabaklar gözüküyor, hiçbir fikrim yok ama. Tabağa kaç veriyordun sen onun üstünden?
8.
8. Ben de 8. <laughs> Yok. Teşekkür ederiz. Aleyna
Arkadaşlar burada 1 lira fark olduğu için artık kitaplarımızı buradan alacağız.
<laughs> KPSS kitapları alıyor bu arada Aleyna. Bir de ben şunu çok beğendim. Şunu.
Şu. Kanka bak.
Ve 300 liraydı yani. Ve alamıyorum şu an. Sinir krizi geçireceğim.
Kanka bu AGS.
Düşündürücü. Kitaplar.
Burası bu arada böyle bir kitap evi. Kocaman bakın.
Kocaman.
Tabii labirent gibi bir yer. Kanka evet kaç kat baksana. Her katta kitap var bakın böyle full.
Şu anda sen biz tükürse bizim kafamıza gelecek.
<laughs> Bunu o kadar ciddi söyledin ki.
Korktum anlamıyorum.
Gerizekalı. İkinci el kitaplar.
Konya ucuz.
Yerde çıkarsa çıkar. Ben çok seviyorum puzzle bu arada yapmayı.
Şu çok iyiymiş bu arada.
Ben böyle şeylerle uğraşmayı çok seviyorum.
Aa Fenerbahçe var.
Bacalara da girersin. Hadi canım. Gir.
Ay hayır giremem. Hayır. Aleyna dakikada fotoğraf çekecek bir yer buldu burada da. <laughs>
Baktım sen. Pili az, pili bitti.
Ne?
Sabah takmalıydık işte ya. Sabah takmalıydık ya.
Saat 6:30 şu an. İyi geldik bu arada.
Dondu.